Ne Viyana, bir İstanbul beyefendisi gibi, bir İstanbul bey.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ekranda yazan oyunu oynuyoruz. Yani Grand Theft Auto San Andreas. Neyse. Onun sesini kısıyoruz. Yani tam çok gelmezse de ne yapacağız? Ya benim sesim gelmiyor sonra da. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoyu kısa yapacağım bilerek biraz. Çünkü bir görev. En son burayı temizlemiştik. Bayağı kasıyor. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşıma bir videosunu izledim. Biz de bugün, ha tabii arkadaşımın videosunu çalmayacağım. Öyle düşünmeyin. Bugün burayı birbirimize bağlayacağız. Bir tane de görev yapacağız. Burada inanılmaz derecede para var. Ama şimdi değil, doğru değil. Koşuluyor. Hı. Koşma var. Öyle elinizde ağır bir silah varken koşamıyoruz. Neden sesim pek çıkmıyor? Sabah çekiyorum. Bizimkiler uyuyor. Ben de hafif böyle uykulu olduğum için. Yoksa benim sesim bayağı şu an çıkıyor. Neyse, mikrofonu ağzımıza yaklaştıralım. Sesimi duyun yani siz de. Yapacağım şey, şuradan bir kavga çıkaracağım. Aga bugün de balaların tüm hepsi evlerine çekilmiş. Memurlar falan hep burada. Ama bir tanecik balla yok. İlginç. Kim arıyor? Bizim Deniz mi? Bakalım, bir tane balla göremezsem direkt Deniz yanına gideceğim. Varsa ama bir tane işte bak. Uçurmayacağım. Şöyle. Şöyle. Işınlanma. Bizim Deniz bir şey istemiş bizden. Gel.
Neyse şimdi başla götüreceğim. Yani oğlum biz aşiretez gel. Yani öyle işlerim olmaz Denizciğim. Ben şimdi seni başta alacağım. Memur bey, sizin burada ne işiniz var? Yani memurlarınızla gideceğim. Memura bak. Memura. Ne yapacaksın yani, benim evimden bir şey mi alacaksın? Bitsin bana. Şu an biz zaten şuraya alacaktık oğlum. Yüzde bir arttı. Şunu. Aga ilk önce şöyle başlayayım beyler ben. Bu öldü. Sen kimsin lan? Şöyle. Ha dur. Kanka bak da. Bir, iki, üç. E, tamam başladı. Hadi başladı. Ben şunları temizleyeyim de. Gerek kalmasın. Şunu temizlerim ya. Bir. Şuradan. Şimdi çekiyoruz. Yaptık mı? Şimdi buraya alacağız. Bir tane görev yapmayacağım maalesef.
Hmm, çarpma lan.
Aynen kanka.
Çarpmayın hemen. Hayır numara. Bak numaram gözüktü. Neyse. Ben editte orayı keserim. Fakat hiç ballı üyesi yok mu? Benim buraya acil almam lazım işte. Baksana birader yaptık. Şurayı da alalım da kendimiz rahata şey yapalım. Bak şu an balları ortada sıkıştırdık ha. Burayı. Burayı ballar takmıyor. Baksana bizimkiler dolaşıyor burada zaten. Oğlum her şeyi ben yaptım lan. Adam olun. Ya polis. Bizimkilere karşı savaş açtı ama benim yapabileceğim bir şey yok. <coughs> Neyse işte olmuyor. Biz burayı şimdi bir işgal edelim. Görev mörev artık yapasım gelmiyor. Ya ben görev yapmayı zaten sevmedim hiç. Yani görev veriyorsan yani biz illa yapmak zorundayız. Düşünün bakayım. Burada East Los Santos'ta tüm ballaları avlayıp geçinebilmek varken niye böyle bir şey yapak? O Tofaş mı? Aga oyunda hala Tofaş görmedim. Bir N P C'ye Tofaş hediye edeceğim. Evet. Bir N P C'ye N R G beş yüz var ya bizim C iki motorlar, C G motorlar. Onlardan bir tanesini hediye edeceğim ya da bir Tofaş. Ha valla. Al al al. İki. Bu silahın ancak uzun şey mesafesi çok kötü. Bir saniye. Şöyle silahlarımı bir yenileyim beyler. Silah paketi iki aldık. Şimdi şunu aldık. Sık. Hepsini uçuracağız. Temizledik. Bak bizim bölgedeler bir de. Bizim bölgedelerse acımak yok oğlum.
Bizim bölgeye girmişler. Bakın orayı bağladık ya. Buradan da aşağı inersek tüm yani bayağı balla haritası bitecek yani ballayı full çökerteceğiz. Ballayı full çökertirsek ne olacak? Bizim işimize yarayacak. Ballalara karşı savaşacağız sürekli. Ve ben bunu hedefleyeceğim. Görev yapacağız dedik ilk başta ama. Ballayı çökertmeye oynayacağım. Bir görev de gelecek. Arkadaşlar teknik bir sorundan dolayı tekrar başlayacağız hemen. Başlattık. Buraya alacağım, aşağı alacağım. Her tarafı işgal edeceğim. Benim amacım bu. Sadece buradaki balla çetesini çökertmek istiyorum. Ballaların göbeği, ballaların şey semti diyebileceğimiz yer. Burayı ballalar için yaşanmaz bir hale getireceğim. Simge yok daha. Nereden geliyorlar? Arkadan geliyorlar. Soldakileri halledeceğim. Bu arada mermi işliyor bu arada şu çengellerden. Şurası bakayım. Evet. Tamam. Şimdi sarılardan da alacağım intikamımızı. Yoksa olacak dedik de. Bir saat oldu oğlum video. Neredeyse. Tamam. Şunları bir alalım. Tamam. Şimdi bir de sarıları alacağım. Sarıları nereye alak? Biz zaten ballayı şu an güvence altında tutuyoruz. East Los Santos bizim oldu. Jefferson onların. East Los Santos'un sadece bir kısmı onlarda. Köprü tarafı orada. Diğer tüm taraflar bizde. East Los Santos'un ya da Los Flores'in büyük kısmı bizde. Yani eskiden buralarda hep ballalar vardı. Bak bak bizimkiler direkt akın etti. İstediğiniz gibi burada gezin. Ama benim gezeceğiniz ha. Neyse. Anlayacağınız artık burası bizim. Burayı almak istiyorum. Bu yolları. Ben şöyle yarış pistinin oraya bir ışınlanalım.
Ama adam çarptı. Adamın tepesine düştüm ama. Dersem gümbelek. Hadi. Şuradaki sarılar. Burada sarılar işgal etmemiz lazım. Ama sarı yok. Hı. Sarı var. Bir. İkisi. Kanka. Üç. Başlayacak şimdi. Başladık. Şuradan bir işgale başlayalım. Neyse şimdi şu işgali tamamlayalım. Hadi arkadan geliyorlar. Diğer videoda söz veriyorum, görev yapacağım. Söz. Bu videoya ilk yazılan baksınlar, yani şey göstereceğim videonun en sonunda. Tamam. Bu da hazır. Bizim. Siz harbiden gerizekalısınız sarılar. Ya arkadaşını korumak için <laughs> öyle yapılır oğlum. Hem iniyor sonra da gerizekalı gibi aniden kalkıyor. Bu arada Gent'in bayağı genişledim. Yani Gent'in'la East Los Santos'u birleştirdik. Artık burası bizim. Neyse ben bu videoyu burada bitireyim. Zaten fazla uzun yapmayacağım dedim ama biraz uzun oldu. Görüşürüz.